Herkese merhaba. Yeni bir videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Son vlogumda size söylemiş olduğum boğaz ağrısı vesaire beni çok kötü yatırdı. Birkaç gün yattım. Ateşim yoktu ama angina, Türkçe ne deniyor? Anjin deniyor herhalde. Boğazlarım çok kötü iltihaplanmış. Valla zor su vesaire, yani suyu, hapı bile zor içtim. 3 gün öyle yattım. Ondan sonra yavaş yavaş toparlamaya başladım çok şükür. Evet, alarmım çalıyor. Antibiyotik <laughs> saati geldi. Evet, ne diyordum? Bayağı kötü geçti son günler. O yüzden buna şükür diyelim. Vloglarımıza devam edelim. Umarım sizler de hepiniz iyisinizdir. Her şey yolundadır. Bizler çok şükür çocuklara bulaşmadan atlattım ya. Şimdi ne yapıyorum? Valla dün kendimi iyi hissetmeye başlayınca biliyorsunuz ki yerimde duramam. <laughs> Hemen temizliğe başladım. Dün gece 2'ye kadar mutfağı alt üst ettim diyebilirim. Dolapları indirdim. Buzdolabının içini temizledim. Bütün dolapların içlerini sildim, yerleştirdim. Kapının arkasındaki dolabı sildim. Çöpleri yıkadım. Camları sildim. Başka ne yaptım? Fırını temizledim. Yani mutfakta batık diyebileceğim hiçbir şey kalmadı. Sabah kalktım, hazırlandık. Kızları götürdüm. Bir makine çalıştırmıştım. Onu serdim az önce. Banyo paspaslarını yıkadım. Onları serdim. Bir de birkaç tane çamaşır vardı. Onları yıkayıp serdim. Aradan çıksın diye. Çünkü büyük şeyler yıkayacağım bugün. Öyle. Ne yaptım? Evet, şu an perdeyi attım mutfağın. O yıkanıyor. Birazdan onu sereceğim. O yüzden böyle sabah kendime bir tane enerji içeceği aldım. Sabah Ezgi'yi bırakınca Rossmann'a gittim. Şimdi mutfak bitti. Çocuk odasına çocuklar gelmeden bu odayı bitireyim istiyorum. Dolap içlerini. Geçenlerde de toplamıştım ama size demiştim kıyafet dolabını vesaire ellemedim diye. Burayı da hazır yapmışken şey yapayım dedim. Bu oyuncakları filan ayırayım. Oynamadıklarını, hep duran şeyleri vesaire onları çıkarayım istedim. Şimdi önümde şunlar var. Yaptığı resimler vesaire. Onları ayıracağım. Evet, Volkan da yatıyor gececi. Ha, ben de kahvaltı bile yapmadım biliyor musunuz? Sabah gece bıraktığım yerden devam ediyorum. Bunlar bir sürü şeyler var. Şimdi bu odaya böyle şey yapacağım. Çöpleri şöyle ayırarak atacağım. Sonra poşetleyeceğim. Ezgi'ye bakar mısınız?
Şöyle. <laughs> Yerim seni ben. Aa, bunu size hiç göstermemiştim sanırım. Bu resimler niye burada? Burada birkaç tane resim var da. Bakın bu da Ezgi. Doğduğu anda. <laughs> Halimize bakar mısınız? Annem. Volkan. Bu da Ezgi. Şöyle. Allah'ım. Ben bunları resimlerini oraya koyayım. Bunları herhalde biz Ezgi için bastırmıştık. Şey yaptı kendisine, foto albüm yaptı. Okula götüreceğim diye. Evet. Ben izinden önce hep temizlik yapıyorum. Mesela mutfak dolaplarını ben senede, yalan söylemeyeyim, bir kere anca indiriyorum. Onları böyle her seferinde indirmediğim için senede bir kere böyle bana da bir bahane oluyor. Hem böyle toplamış oluyorum, hem de temizlenmiş oluyor. Hem de izinden dönünce tertemiz bir eve giriyoruz. Ama bu sefer son haftayı bırakmayacağım çünkü çok aşırı yoruluyorum. O yüzden şimdiden başladım. Şöyle dolap içlerini yapayım. Ondan sonra genel temizliği gitmeden tabii ki yapacağım. Bunlar da neymiş Ceren'in. O kadar çok şey oluyor ki kıyamıyorum atmaya. Ama mecburum da. Mesela şöyle göstereyim. Ezgi'nin anaokulu şeysi var, resmi. Şimdi bunu atmak istemiyorum. Kocaman şeyi nereye saklayayım ben onu? Şeyi düşünüyorum. Volkan'a da demiştim ama Volkan pek oralı olmadı. Bu çocukların kullanmadığı oyuncakları vesaire pazara götürüp bir gün böyle komple çıkaralım evden istedim. Kaç olursa olsun. Çünkü çöpe atmaya da kıyamıyorum. Çevrede öyle şey de yok. Çocuk da yok verebileceğim. Onu düşünüyorum. Ben bir poşetleyeyim de. Ondan sonra bir düşüneyim onu. Çünkü Türkiye'ye de götüremiyorum. Çok yer zapt ediyor. O yüzden bilemiyorum ne yapacağım oyuncakları. Bir ara şey yapmıştım. eBay'e koymuştum. eBay'den satmıştım küçükken böyle büyük şeyleri. Mesela böyle tahta oyuncakları vesaire vardı. Onları satmıştım ama bunları tek tek internete koymak ve bekletmek. Ben şu anda bunları şey yapmak istiyorum. Çıkarmak istiyorum. Allah'ım benim kuzuma bakın. Ceren'e bakar mısınız? Ne kadar tatlı. Allah'ım. Ceren çok şeydi. O kadar tatlıydı ki, hala tatlı ama küçükken Ceren yaşına girmeden konuşmaya başladı. Bir yaşında yoktu. Ama geç yürüdü. Neredeyse 1,5 yaşında yürüdü. Vallahi kollarım kopuyordu onu taşırken. <laughs> Ama çok çeneliydi. O kadar çok, yani bir yaşında bizim gibi konuşuyordu. Ve herkes bayılıyordu onun konuşmasına. Aklıma o geldi görünce. Hatta bir videom var. Şuraya koyarım videoyu. Böyle Ceren o zamanlar YouTube'a çok meraklıydı. Evde bize video çektirtmişti. Onu da bulup size yayınlamıştım. Görmeyenler için şuraya tekrardan koyuyorum. Bakabilirsiniz. Çok tatlı. Şu odayı halledeyim. Ondan sonra bir kahvaltı hazırlayayım kendime. Volkan da kalkmaz zaten o. Öğleden sonra anca kalkar. Evet, kağıtlar buraya, şuraya oyuncakları koyayım kullanmadığımı.
Suéltame, suéltame ahora. Baby, suéltame, suéltame ahora. Baby, déjame, suéltame ahora. Libre, libre de tu amor, no lo compliques. Tirando trecho, a la cara te olvides. Las cosas cambiaron, la situación cabrón. Suéltame para siempre, no mires atrás. Las cosas cambiaron, la situación cabrón. Suéltame para siempre, no mires atrás. Las cosas cambiaron, la situación cabrón. Suéltame para siempre, no mires.
Şimdi mutfağa geldim arkadaşlar. Kendime kahvaltı hazırlayacağım. Şöyle bir şeyler atıştırayım. Çünkü şekerim düşmeye başladı. Buranın perdesini astım hemen. Şimdi internete koydum. Gördüğünüz resim çektim. İnternete koydum, yazdılar bile. Çok uyguna koydum hani gitsin diye. Yazdılar. Böyle kızların kumbarasına atarım artık. Ona cevap vereceğim de bulamadım. Neyse, ben şu kahvaltımı yapayım. Ondan sonra şey yapayım. Bayağı oyuncakları hallettim sayılır. Bir şeyler kaldı. Bu oyunlar, aile oyunları vesaire. Ona bakmam lazım. Ne çıkabilir ne çıkamaz. Böyle bulduklarımı set olarak mesela bir markadan 5-6 tane 10 tane varsa onları böyle set olarak internete çekip yükledim, koydum. Kahvaltı da öyle amşam şey yapmayacağım. Şöyle ekmeğin üstüne hemen bir şey süreyim. Yeterli olur. Şöyle 2 tane tost ekmeği. Ya şey, oyuncaklarla oynamıyorlar. Mesela Playmobil. Biliyorsunuz Ezgi'nin doğum gününde Playmobil'i çok seviyordu. Bir sürü aldık. Oynadı. Ondan beri yaklaşık bir geçen yıldan beri duruyor orada. Oynamıyor.
Ezgi de artık böyle oyun şeyinden çıkmaya başladı. Oyuncaklarla oynamıyor artık. Ne sürelim? Birine salam, birine de reçel süreceğim. Antibiyotikimi de içtiğim için o da biraz böyle midemi bir tuhaf yapıyor. Sabah kalk, kıvatır hapı iç. Sonra antibiyotik iç, ağır geliyor. Evet bakın. Bundan çok ışık vuruyor ya. Şöyle bir tane reçelli, bir tane salamlı. Hemen bunu atıştırayım. Ondan sonra işlere devam.
Cuando me deja un mensaje de la drama, cuando peleamos a las 2 de la mañana, tú no vale la pena nunca volver a mi cama. Cuando pone mi canción favorita y me baila con tu jodida cuerpito. It's a trap, I know, tryna reel me back, 'cause you never let go. I know, you never let go. I know. Suéltame, suéltame ahora. Baby, déjame. Suéltame ahora. Suéltame, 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 suéltame. Baby, suéltame, suéltame ahora. Baby, déjame, suéltame ahora. Libre, libre de tu amor, no lo compliques. Tirando trecho a la cara te olvides. Las cosas cambiaron, la situación cabrón. Suéltame para siempre, no mires atrás, tra, tra, tra. Suelta.
Arkadaşlar saat 3 oldu. Volkan kalktı.
Merhaba.
Ezgi'yi aldı geldi. Ben daha yeni bitirdim çocuk odasını. Size böyle kısa kısa çektim çünkü böyle komple şey olsun istemedim. Sadece bir odada. Şimdi oturma odasına başladım. Söylemiştim mutfak bitti diye. Oranın da perdesini astın değil mi sen?
Astım aşkım.
Astım perdeyi de. Bir sürü şey, hatta size demiştim internete koydum diye. Alıp giden oldu. Birkaç şeydi. Öyle. Şimdi bu oturma odasını yapalım. Burada Allah'tan fazla bir şey yok. Bir bu dolap olduğu için Volkan başladı boşaltmaya. İçlerini temizleyeceğiz. <laughs> Evet, Ezgi de burada. Bakalım, yani bugün benim için geceye kadar temizlik var. Dünkü gibi.
Temizlik. Bugün temizlik günü. Şimdi ben de şurada çamaşırlarım var. Bunlar dün yıkandı, kurudu. Bunları alacağım. Çocukların çarşaflarını makineye attım. Onlar yıkanıyor. Sonra bunu çıkarıp balkona sereceğim. Evet. Şimdi de bunu size hemen çocuk odasını göstereyim. Oraya başlamadan size çocuk odasını göstereyim arkadaşlar. Şöyle bakın. Böyle burayı şey yaptım. Şunlar kışlıklar. Sonra şöyle dolaplarını da düzenledim. Çamaşır ipinde de bayağı var gelecek. Bunlar da böyle. Sonra şöyle masa, şu gece lambasını örtüyorum yoksa gece çok ışık yapıyor. Yatakları, şöyle perdeleri, mis gibi Lenor kokuyor içerisi. Anlatamam size. Burası böyle bitti. Şuradaki dolabı da kaldırdım. Onu da şimdilik şuraya koydum. Mutfağın oraya. Şimdilik bir dursun burada. Biraz kullanayım. Ondan sonra şöyle hoşlanmazsam düşünebilirim. Ama şimdilik burada böyle kalsın. Biz evden çıktık arkadaşlar. Oturma odasında kağıt işlerine daldık. Ben çamaşırları topladım. Volkan da kağıtlara daldı. Bayağı bir onunla uğraştık. Yaklaşık bir saat değil mi?
Aynen.
Bir saati geçti.
Vallahi yoruldum ya. Evet. <laughs>
Şimdi Ceren geldi. Valla dedik hemen çıkalım. Bugün dışarıda yemek yiyelim. Ondan sonra eve gelip Volkan işe ben devam edeceğim. Benim işim yarın akşama kadar sürer diye düşünüyorum.
Evet.
Çünkü derin temizlik yapıyorum. Evet, şimdi yemeğe gidelim. Aslında alışveriş de yapmam gerekiyor ama bugün yapmayacağım.
Aynen. Bugün yetişmeyecek.
Bugün yapmayayım. O yüzden şimdi yemeğe gidelim.
Hadi bakalım.
Ben bir şey söyleyecektim.
Sen bir şey söyleyecektin. Söyle.
Ben diyecektim ablam geldi.
Ha, söyle.
Ablam geldi, burada yanımda duruyor.
Evet, yanında duruyor ablası. Çok özlemiş Ezgi ablasını.
Evet.
Değil mi? Ama ablası biraz trip atıyor.
Hadi bakalım. Sallamaya başladık hamura.
Hadi. Evet, <laughs> hadi gidelim.
Başlayalım, gidelim.
Siparişimizi verdik. Şimdi de bekliyoruz. Bugün şey almadık. Döner falan almadık. Bugün pide aldık. Bizim bir tane yanlış geldi. Onu bekliyoruz. Bir tane daha kıymalı gelecek. Peynirli geldi. Bekliyoruz.
İki kere peynirli geldi. Yumurtalı çok güzel.
Ceren yumurtalı ve peynirli seviyor. Ama bu sefer değişik pide değil mi?
Ha, değişik olmuş yoksa.
Kalın.
Hı, daha doğru.
Daha mı güzel?
Aha.
Neyse bakalım, bekleyelim.
Bekleyelim bak.
Biz eve geldik. Son durum arkadaşlar. Kağıtlara bakar mısınız? Kağıt kürek dolu her yer. Bunları birazdan halledeceğiz. Önce bir kahve içeceğiz. Evet, balkonda çamaşır dolu ama şöyle bir yere sıkışalım. <laughs> Bir kenarıya sıkışalım artık. Geçelim şöyle.
Bulut da hava güzel olunca burada oturuyor. Seviyor burayı. O yüzden buraya koyduk onun şeysini. Şimdilik aslında şu taraftaydı. Evet, biz geldik.
Evet.
Kahvemizi de yaptık. Son kahvemizi içiyoruz Volkan'la.
Aynen.
Sonra Volkan gidiyor artık. Neler aldık?
Aynen. Ben bir şey unutmuşum.
Ne unuttun?
Şeker.
Kızına söyleme, batırırsın şimdi.
Kızlar.
Batırmasın onu.
Neyse ben gidip koyup geleyim.
Hadi koy gel. Bekliyorum. <laughs> Bulut, güzel mi orası? He? Oğlum. Evet, benim yüzüme güneş geliyordu. Gelmesin diye bakımını attık. Bulut da orada şimdi. Yukarıda. Ne yaptık? Yemekten sonra Lidl'e girdik, Aldi'ye girdik.
Aynen.
Alışveriş demiştim size ama onu bugün değil, onu yarın yapacağım. Şu evi bitireyim de ondan sonra yapacağım. Öyle gördüğümüz şeyleri aldık. Böyle.
Angebotta olan bir şeyler var mı?
Angebot'ta ama ihtiyacımız da olmayan <laughs> şeyleri.
Ona baktık. Ya bazen güzel şeyler denk geliyor.
Evet. Drone vardı. Kararsız kaldık, almadık. Dedim acaba Türkiye'de çekim yapar mıyım drone'la?
Ya
Aslında İstanbul'u drone'la çekmek güzel olurdu.
ama fazla şey yapmaz o. Çünkü küçük.
Volkan da megapikseli iyi değildir dedi.
Evet yazıyordu. 2 megapiksel.
Ha.
Hı hı.
Neyse, almadık. Şimdi size aldıklarımı göstereyim hemen. Şunu merak ettim. Bunu yapmam lazım. Bakın arkadaşlar. Paketini orada çıkardık da attık.
Evet eve karton getirmeyelim.
<laughs> Şöyle bir çerçeve. Buraya böyle harfler var. Böyle bir şeyler yazabiliyorsunuz.
Ne yazacaksın?
Lazım mı? Değil.
Ne yazmayı düşünüyorsun?
<laughs> Ne yazıyor? Ne yazalım?
No? HüLyA`li GüNlEr mi yazacaksın?
HüLyA`li GüNlEr yazabiliriz. Ya da YouTube Hülyalı Günler. Bak buldum bile. Birazdan bunu yapacağım. Şimdi sonra ne aldım? Aldi'den aldım değil mi bunları?
Evet.
Aldi'den şöyle mop ve sopa aldım. Set. Bende şey vardı, Vileda'nın, bilirsiniz belki daha şöyle basınca dönüyor ya ondan. Ama kırıldı. Şu sopası da kırılmıştı. Ben de attım. Şimdi şöyle bir şey aldım. Bunu da yıkayıp elimle sıkıp o da olur. Çünkü yedeklerini de aldım. Kovanın içine hepsini atarım. Her odada bir kere sıksam yeter.
Yani. Aynen.
Evet. Şöyle bir mop ve bezlerinden. 2.99'du fiyatı. Daha sonra geçen almıştım. Memnun kaldığım için tekrar aldım.
Evet. Bir tane kalmış o da.
<laughs> Bu da tek bir tane kalmış.
<laughs> Kapış kapış gitmiş.
Vallahi bunu daha önce de göstermiştim. Bulut'un tüyleri için iyi oluyor diye. Ama bu Rossmann'dan alıyordum ben. Bu sen aça koy. Öyle göstereyim. Benim tırnaklar şey ya, daha tam uzamadı. Bakın.
Dondurmayı açabilirim.
Açabilirsin.
Açabilirsin kızım. Bunlar şöyle büyüklerinden onların. Çamaşır yıkarken atıyorum. Kedi tüylerini de topluyor.
İçinden al.
Bunlar
İçindekilerini oraya dök. Kartonu çöpe at.
Rossmann'dan aldığım da güzel ama o şey yapıyor. Çamaşırların aralarında kalıyor küçük olduğu için. Bunun büyüklüğü çok güzel.
Evet. Bu bayağı büyükmüş.
O yüzden bir paket hemen aldım. Bir tane daha olsaydı alacaktım. Sonra şöyle bir şort aldım kendime. Bunu da neden aldım? Beğendiğim için değil. <laughs> 99 cent. <laughs> Yani bakın.
Evde giymeye.
Ha, şöyle 99 cent. Evde giyerim. Yani siyah tişörtler de güzel olur. Beyazla.
Ne olur? Niye olmaz?
Olabilir. Denemem lazım. Bunu aldım. Daha sonra şöyle 1.99'a tişört aldım Ezgi'ye. İki tane hem de. Bu da tanesi 99'a geliyor. Şöyle birisi şu. Bir diğeri de şöyle. Bunu aldım. Sonra ne aldım başka? Ha, kendime yeni tişört aldım. Bu da şöyle 1.99. Bedenimde pek emin olamadım. Çünkü tişörtleri ben biraz böyle bol olduğu zaman seviyorum. Ama bu olur. Ya.
Olur olur olur.
Olur. <laughs> Olur olur.
Ezgi'nin dondurmasına uğraşıyorum.
Sonra bunu da şeyden aldık değil mi?
Aha, Aldi'den.
Bu Amerikan şeysi mi?
Galiba. Kellogg's'unmuş bak.
Ha, tosta atıyorsunuz.
Tosta mı? Ne ki o?
Aha. Şu.
Brownie mi? Çikolata mı o? Kek.
<laughs>
<laughs>
O kadar çok şey söyledin ki. Çikolata tost.
Tost mu?
Tost. Tost makinesine koyuyorsun. Isınıyor. Sonra eriyor herhalde çikolatası. İçinde Birer tane, 3-4 tane varmış. Bu Kaufland'da bunun fiyatı 6 euro bir şey. Nerede? 7 euro de. Aldi'de 3 bir şeydi. 3 euro.
Yarı yarıya.
Yani yarı yarıya inmiş. Her seferinde Kaufland'dan istiyor. Almıyorum. Çünkü yani buna 7 euro verilmez. O yüzden görünce bunu da aldık. Bugün bana şey diyorlar ya. Yemek yiyoruz. Herkesin içinde. Dolaba bir şeyler alalım dolaba. Hiçbir şey kalmadı. <laughs> O, sanki hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok dedikleri çikolatalı bir şey yok. Hani kraker meker onları beğenmiyorlar. Oğlum bugün sana bir şey yok. Nasıl bekliyor bak.
Sana dün aldık bir sürü.
Bu sakız. Bir de şöyle kene seti aldım. Volkan kasada bana diyor ki bunu niye aldın? <laughs> Ne dedim Volkan?
Ya aslında
Ne dedim?
99 centti.
<laughs> Evet bu da şöyle 99
Ama Augsburg Almanya'nın en çok kenesi olan eyaletlerdenmiş. Biliyor muydun?
olabilir. Aa, bilmiyordum.
Burada hatta özel sentrum bile varmış.
Echt?
Aha. Doktor söyledi bana.
İçinde ne var bilmiyorum. Hakikaten 99 cent diye aldım. Aa bak bu iyiymiş. İçinde bir tane büyüteç var. Bir tane şöyle kene çıkarma aleti var.
Bulut gel burnunu. <laughs>
Dezenfektan mendilleri var. Yara bandı var. Aqua Safe ne be?
Pflaster. Su geçirmez.
Su geçirmez bant var. Hem de normal bant var. Hem çocuk için var. Hem büyük için bant var.
İyiymiş o.
Ne? Bir de çöp için termo.
Çöp için değil o. Keneye içine atmak için. <laughs> Doktoru götürmen lazım çünkü keneye bak bunu hiç unutmayın.
Aa doğru. Ha.
Keneye çıkardığınız zaman sakın söküp atmayın.
Echt?
Eğer ileride bir Entzündung olacak olursa o keneye Untersuchung yapıyorlar ne mikroplar var diye.
Ha.
Ona göre ilaç verebiliyorlar.
Aa hiç bilmiyordum.
Bunu hiç unutmayacaksın.
Duydunuz mu? Unutmayız artık. Vay be.
Çünkü çok çeşit olduğu için kenelerin eğer bir başka şey olduğu zaman hemen araştırıp hemen çözüm bulabiliyorlar.
Ya. Evet. Ya normal şartlarda zaten ben çıkarmam keneyi. Mesela Ceren hiç kene yapışmadı. Bana da hiç yapışmadı.
Ezgi'ye yapıştı.
Ezgi'ye bir kere yapıştı. O da tam göbek deliğindeydi.
Göbeğinin orada.
Ben çıkaramam normal şartlarda ama olur da izin yolunda, tatilde vesaire olursa o zaman çıkarmak zorundayım. Böyle bir set bulunsun arabada. Değil mi?
Evet.
Yani.
İyi oldu. Ha. Sonra Lidl'e girdik. Lidl'den de şöyle dosyalar gelmiş arkadaşlar. Malum birazdan içeri yapacağım.
Evet.
Bunu oraya aldım. Bitirdik. Öyle. Ben bunun ışıklısını alacağım. Karar verdim. Hani var ya şöyle ışıklı kutulardan.
Evet.
Ondan alacağım. Olsa bunu atacağım. Zaten 99 centte. Bakın. Güzel ama değil mi?
Evet. Güzel oldu.
Evet arkadaşlar. Şimdi bu videomu da burada sonlandıracağım. Çünkü temizlik ve çekim aynı anda çok uzun sürüyor. Dediğim gibi sadece çocuk odasını 5-6 saat sürdü. Tabii ki dip köşe yaptım, her yeri sildim ama yine de kamerayla uzun sürüyor. O yüzden bu videomu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Artık bir şey demeyeceğim. Bak böyle tutacağım.
<laughs>
Unutmayın. <laughs> Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
<laughs>
Bye bye.
Merhaba arkadaşlar. Ben de sizden biraz konuşacaktım. Annem şimdi benim odamı toplayacak ve sonra yine görüşebiliriz galiba. Başka söyleyeceğim şeyler yok. Görüşürüz.